Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Yine bir bölümün başında kısa bir özet geçmek istiyorum. Bir önceki bölümde gördüğümüz üzere Moğollar tekrardan bazı çiftliklere saldırılar düzenlemişti. Hemen bu çiftliklerin bir tanesine gidip bir bakayım dedim, nasıl bir görev varmış. Yol üzerinde denk geldiğim birkaç tane Moğol'u harcadık. Ondan sonra çiftliğe vardık. Şimdi şöyle, her çiftlikte yaklaşık 4 tane köylü oluyor. Çiftlikteki Moğolları onlar köylüleri katletmeden kurtarıyorsunuz. Ve çiftliğe insanlar böylelikle geri dönmüş oluyorlar. Yani standart bir görev. Çok ekstra bir şeyi yok bence. Onları ben yine ara ara yapacağım. Çiftliği aldıktan sonra insanlar dönüyorlar. Yine bulunduğum bölgenin yanında olan bir kasaba diyeyim ya da küçük bir yerleşkeye gittim. Orası da Moğollar tarafından ele geçirilmişti. Orayı da hallettikten sonra bambu kesme talimatını yaptım. Onu da gayet düzgün bir şekilde becerdim. Evet, haritanın en güneyinde bulunan Tadayori Destanı'na devam edeyim dedim ama onun öncesinde de onun hemen güneybatısında bulunan büyük yerleşkeyi bir kurtarayım dedim. O biraz uzun sürdü. İçeride çok fazla Moğol vardı ama gizli, oldukça gizli bir şekilde ilerleyerek onu da aslında basitçe halledebildim. Sadece biraz uzun sürdü. Ama arka arkaya bir sürü gizli bir şekilde düşmanı alt etmek <laughs> insana da farklı bir keyif veriyor açıkçası. Evet, burada bulunan köylüleri kurtardık. 3-4 tane farklı lider vardı. Onları da hallettikten sonra bu köyü kurtarmış olduk. Evet, şimdi burada da tekrardan bir lider var. Öncelikle onlara oynuyoruz ki hemen aradan çıkartalım. Yandakileri de hemen almanız gerekiyor çünkü hemen borazan üflüyorlar ve bütün köyü üstünüze toplamaya çalışıyorlar. Ben şanslıyım ki böyle bir şeyle karşılaşmadım. Evet, bütün köyü hallettikten sonra da köyün lideri geldi ve onunla da kapışarak onu da hallettik. Ve burada da bir önceki köyde de olduğu gibi insanlar kasabalarına döndüler ve burada yaşamlarına tekrardan başladılar. Daha sonra Tadayori Destanı'nın olduğu bölgeye gittim. Oradaki keşişi Moğollardan kurtardıktan sonra gördüğünüz üzere zırhı aldım. Güzel, fena değil. Gayet keyifli bir zırh. Sadece şey kısmı önemli. Tamamen okçuluğa göre bir zırh. Evet, hadi bakalım. Gelecek bölümde bizleri neler bekliyor görelim.
Bloody feet.
Evet arkadaşlar. Şimdi evet, yaptığımız yan görevlerden sonra böyle ana görev ya da ana görevimsi bir şeyler yapmak istiyorum. Mesela şurada var. Masako Hanım görevi var. Şurada yeni tanıştığımız Keşiş abinin görevi var. Norio. Şu da Moğol, evet, şarkılarıyla ahalinin aklını başından alırmış. Buradaki insanlar çıldırıyormuş. Moğolların onlara attığı hikayelerden aslında bu da çok böyle ilgimi çeken bir görev. Ama yakın diye şuna bir bakalım ya. Şuna bakalım, ondan sonra şuna gidelim. Merak ettim yani. Evet. Neredeymiş bizim keşiş? Şurada bir yerde olacak. Hop, şurada ne varmış? Hemen alalım. Erzak bırakmayalım.
Did you hear? Sensei Ishikawa. I can help improve your blades, my lord.
Teşekkürler. Sonra gelirim. Sonra gelirim. Şu an bir şeyim yok zaten.
An archer of his skill will help
Heh.
Lord Sakai.
Norio.
Selamlar Norio.
We've all been worried about Hochi. They need a break.
Such moments are rare these days.
I used to be like them.
I'm not the same man I was the night before Komoda.
How bad was it?
Komoda? Bad. We lost everyone. The beach was soaked with so much blood, it was like paste. Be grateful you didn't see it.
We rode south all day, into the night. A bad storm slowed us to a crawl. Stopped at a farm to sleep a few hours. I woke to screams. The main house on fire. Mongol raiders. They took us to Kaneda in chains. After that, I wish I had died fighting. I think I know where they took Hochi.
You want to go now?
Yes.
Hadi bakalım.
Where are we headed?
A camp on the coast. Mongol ships stopped there for supplies and prisoners on the way north.
If they put him out to sea, we'll lose him.
Yok.
Lord Sakai, when this is all over, what will you do?
Hochi'yi yakalayacağız inşallah. Heh.
I hope one day I can return home. Find a way to rebuild.
I wish I still felt that way about my temple. Most of my life, my course was clear. Follow the Eightfold Path. Raise a family. Serve Cedar Temple.
You can still do those things.
I joined the temple because of my brother. And I always imagined my children and Enjo's children growing up together. Our wives would be friends.
Artık herkes kendi amacını bulacak. Norio'cum yapacak bir şey yok.
The Mongols haven't taken everything, Norio. One day they'll be gone. And you'll still have a life to lead.
Aynen öyle.
But I don't feel it's mine alone. I have to live for Enjo and the other monks who die. Do you ever feel that way about the samurai of Komoda? Like you owe them a debt?
Sometimes, like my life has to count for 100 samurai.
But that doesn't feel possible.
Maybe that's the point.
Life before the invasion feels like it happened to someone else. Or like childhood.
Maybe 20 years from now, you'll look back on this moment the same way.
Lord Sakai, I told you Hochi strongly opposes violence, right?
You said he disagreed with the warrior monks.
He hates all weapons, including yours and mine.
He can lecture me all he likes once he's safe in Akashima village.
<laughs> Bence de. Şimdi bence otursun yerine ve bize teşekkür etsin. Ondan sonra konuşacağını konuşur.
We're getting close to the camp.
Şurası mı? Evet, orası bir gözüküyor. Dalıyor muyuz abi?
Mongol guard, run him down.
Come and fight!
Gel lan. Yok, şov yapacağım, gelsin. Norio'cum bize bak.
I need to get a good look at the whole camp.
What about that granary?
Good, quickly.
Oha, adam ölmedi. Heh. Tamam, sıkıntı yok. Devam. Şuradan bir gözleyelim bakalım.
We have to find Hochi.
Şurada değil mi? Şurada biri var.
The Mongols are holding someone there.
Hochi has to be.
If I go alone, I can reach him without the Mongols knowing.
Ha, tamam.
A Mongol signal cannon.
I could set it off, draw their attention.
While I get Hochi out.
After I find Hochi, we'll meet there.
Tamam.
Don't wait for me if I'm late. Get Hochi back to the village. I can handle myself. I'll meet you both back in Akashima village.
Aa, hadi bakalım.
Set off the signal cannon. I'll get Hochi.
Take refuge in Amida Buddha, my lord.
Şimdi şuradan soldan gidip şu herifi alabiliriz. Gerçi bize bakıyor olacak ama. Dur bakalım. Belki o tam bir şey yapamadan alabiliriz herifi. Ha, bu şekilde. Şunlar da görmediler, iyi oldu. Hop şöyle gelelim hemen. Bunun altından sürünsek ne işimize yarayacak? Hiçbir işimize yaramayacaktı. Bunlar da buraya bakıyor ya. Peki. Ay, at çağırdım yanlışlıkla. İşime yarar benim bu ha. Şu kadar. Yanlış tuşa bastım arkadaşlar. Kötü oldu ama işte böyle yapacak bir şey yok. Dur, benim yeni vuruşum var. Onu ben yapayım sana. Yavaş yavaş bitirdin mi? Aha güzel. <laughs> Çok iyi. Etmeyin mi? Ciddi misin?
Good work, my friend. That should send the Mongols running.
Dur bakalım. Şimdi. Buralarda bir şey varsa onları toparlayalım da ondan sonra gideriz. Adam durun lütfen diyor ya. Oğlum. Yani nasıl alacağım seni? Almayacak mıyım? Bırakayım o zaman. Herkes bıraksın. Bu ne lan?
Show me your skill!
Ha, kalanları. Var mı kalan? Vallahi kalan yok gibi gözüküyor. Aa, şurada var. Geliyor. Beni görerek mi geliyor? Vallahi görerek geliyor değil mi? Aynen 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 aynen. Hop. Oy oy oy. Hoçi'yi alıyor. Hoçi'ye gidiyor. Hoçi'ye gidiyor.
Oğlum bir durun lan. Haydi. Bunlar psikopat ha. Bana saldıracağına şey yapıyor. Gidiyor oradaki adamı öldürmeye çalışıyor. Tutsağı öldürmeye çalışıyor. Ha yardım. Dur bekle 2 saniye. Şimdi yersin yardım. Gel bakalım.
What's happening? Who are you?
A friend, we need to go.
I can't leave. The Mongols are returning me to Cedar Temple. The people there need healers, badly.
There's no time for this.
I'm sorry, but I must remain here.
Haydi.
Jin! Hochi!
Norio, what are you doing here?
They alarmed a raiding party nearby. They're almost on us.
Damn it. Stay back, Hochi. We won't let them near you. Norio, ready your blade.
Haydi. Hadi bakalım. Dur şimdi.
Come receive a lesson in manners. The monks of Cedar Temple is your sensei.
Dur bu adamın ben dibine duracağım. Dibine duracağım. Beni biri geçmesin. Lan çekil. Hop. Şurada bir kişi mi duydum? Yo tamam güzel. Hayır hayır hayır. Ya pusarsın işte kenara.
Everyone is gone. It's just me now.
I'm sorry. Wish we could end this bloodshed.
Gelmeyeceksin değil mi?
The Mongols were searching for me. I gave myself up to save lives.
How did they know where to find you?
They knew I was an Akashima, and they wanted to return me to Cedar Temple. They need a healer.
You willing to treat the enemy's wounded?
Mongol or Japanese, we all suffer.
Some deserve it.
But this means, has Cedar Temple fallen?
I don't know.
Norio, take Hochi back to the village before reinforcements arrive.
They will seek revenge.
I'll meet you there to plan a defense.
3 eylem, 3 yalan. Bir tane yeteneğim varmış. Onu halledelim mi aradan? Hemen ona bir bakalım. Tekniklere gelelim. Şu ay duruşunu yeni açtık. Birazcık ona şey yapalım. Aa, çok güzelmiş. Tamam. Buralarda bir şeyler var mıydı? Aslında baktık biz aşağı yukarı buralara. Şuradaki evlere bakmadım. Buna girilmiyor. Şuna zaten bakmıştık. Şuradaki eve bakalım. Sonra şey yapalım. Gidelim. Bu görevin devamını yapalım. Eğer görev hazırsa tabii. Burada da bir şey yok. Ha, bir tane erzak var. Çok sıkıntı yok. Şimdi bu arkadaşlar... Aa, bu ne? Ha, buna sonra gidelim. Buna sonra gidelim. Daha yeni bir tanesini yaptık çünkü. Tamam, bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Hazır oradalar. Hemen sıcağı sıcağına bunun bir görevini daha yapalım. Elimizin altındayken. Aa, kedi mi var? Ha, gerçi görmüştük kedi daha önceden ya. Şurada yardım isteyen biri var. Ona da gideceğim. Ona da gideceğim. Önce bir şunu yapmak istiyorum.
It's wrong to answer violence with more violence, Norio.
Heh.
It's right to prevent more suffering.
If you kill these raiders, others will retaliate.
Beyler.
Lord Sakai!
What's the problem?
Mongols are gathering nearby, preparing to strike.
We should evacuate to Castle Kaneda.
Evacuate and the Mongols will hunt you down. Not one of you will live to see Kaneda's walls.
But we won't have blood on our hands.
Go tell the village your plan for them, Hoji.
Salak mısın abi?
I'd like to see that.
Norio, I wish you cared about the Eightfold Path more than others' opinions.
Kanada'dan da kaçalım sonra.
First you follow Enjo around, now Lord Sakai. Do you ever think for yourself?
Wash my brother's name from your mouth.
Haydi çok ağır.
Enough! Norio and I will do the fighting.
Everyone else can go hide.
I refuse to hide. I don't take lives, but I am not a coward.
Sen ne yapacaksın o zaman abi? Köşeye sinip bekliyorsun ondan sonra. Adamlara öpücük mü atacaksın? Ne yapacaksın? Gelsinler bakalım.
I'll scout the village. See what defensive preparations we can make quickly. Gather everyone to you. Ready them to take shelter.
Okey. Şuraya çıkalım.
One of these rooftops should work.
Everyone, we need you to gather here. Bring your families quickly.
Çıkmadan çıkmadan şöyle şunlar hazırda kalsın. Tamam. Hadi millet.
Please, all of you, gather near me. Make sure everyone is here.
Here, perfect.
Family, friends, neighbors.
No walls. Mongols can strike from any direction.
Gather round.
Hayır, o kötü.
Don't wander off.
If we flee into the swamp, people will get lost, separated.
No need to panic. Just gather here.
Easy prey.
Is anyone missing? Keep your people together.
A temple. People could hide there.
En azından orayı mı savunalım tek bir yere kapatıp?
Incense burners. Add black powder to the incense. Get the smoke nice and dense. Enough to use as cover. Norio and Hochi lead everyone to the temple. I'll deal with the Mongols here. They'll blame me, not the villagers.
My lord, we've gathered everyone.
Take them to the temple.
I won't let you fight alone.
If the Mongols go to the temple, who will protect these people?
I'll do as you ask.
Keep your naginata ready. I'll owe you a jar of sake for putting up with Hochi.
Everyone! <laughs> Mongols are on the way. Follow me to the temple. The invaders will face the wrath of a samurai.
Please, everyone, do as Norio says. We'll take shelter at the temple.
Quickly, everyone get to the temple. Keep moving.
Tamam, başka 6 tane diyordu. Şurada var.
Get to the temple. Keep moving.
Bir tane mi kaldı? 2 tane varmış. Ben bunları gezerek mi yakacağım? Nasıl olacak o iş? Son bir tane. Şuradaki.
Need to find a place at the edge of town to wait.
Herhalde savaşa savaşa koştura koştura bir yandan da şey yapacağız. Onları mı yakacağız?
I can hide in a granary.
Bakacağız. Artık bakacağız.
They're here. Now to light the incense burners. I hope the Mongols like smoke.
Ha, tamam olur. Güzel. Çok iyi. Tamam. Şimdi çözdüm. Şimdi şuraya atlayabilir miyiz? Hadi bakalım. Süpersin Jin. Lan ne oluyor? Cincim. Heh. Oğlum <laughs> ne yapıyorsun lan şöyle? Oy oy hayır hayır hayır, bana bakma bana bakma bana bakma. Gelin lan buraya. Herifler gitti ya. Ha, dağıldılar artık. Bunları yanında çekip öyle falan şey yapmamız lazım. Anladım. Peki. Şurada varlar. Hemen halledelim. Şurada bir tütsü daha kaldı ama. Şunun içine girebiliyorum da. Bir işime yarar mı bunun içine girmek? Sanmıyorum ya. Aa, herif ölmemiş ya. Aa dur. La dur dur. Çağır çağır, fark etmez. Fark etmez kardeş. Herkesi çağır.
Дараа мултарч чадахгүй. Очиж барь.
Better check on Norio and Hochi.
Güzel, çok iyi. Yine beklediğimden temiz iş oldu ya. Bence iyi, bence iyi. Nerede bunlar? Ha, tapınağa gideceğiz şimdi. Lan inşallah tapınağı bulmamışlardır ha. Oy, orada biri mi var? Yok, yanlış görmüşüm. Ama biri de olabilir tabii. Ya koşanlar var.
Norio! Lord Sakai!
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Al sana. Al lan bir tane daha. Seninle uğraşamayacağım. Tamam mıyız? Tamamız galiba. Güzel.
What happened, Norio?
I was fighting. A Mongol snuck up behind me.
Aa, ölmüş mü?
Hochi threw himself at a blow meant for me.
You're both braver than many samurai I've known.
Aa, yine de üzüldüm ya. Adamı tam sinir olmuştum ama öleceği kadar sinir olmamıştım.
I didn't know he was behind me until I heard him cry out. By the time I turned around, he was dead.
It's not your fault. Norio?
Every time they lifted the cover on the pit, the daylight would blind us. This time, one of them stank like sake. I felt their hands pull me up, but my brother threw himself at them. He was starving, wounded, but he fought them. He fought them so hard.
Norio, you don't have to.
Yes, I do.
They gave up on me and took Enjo. They took my brother. Everyone who rode south from Cedar Temple. All gone. Except me. They deserve to live. I'm the one who should be dead.
I thought the same thing after Komoda. Many times. I don't know why we survived, Norio. But we did. And these people are counting on us. We're all they have. The people of Akashima are alive because of you. Don't forget that. Because they won't.
Aa, bu güzel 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 bir görevdi. Güzel bir görevdi. Beğendim. Bu çocukla galiba daha şeylerimiz var. Görevlerimiz var diye biliyorum. Onları da büyük bir beklentiyle bekliyor olacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu bölümde buraya kadarmış. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.